Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza maddenin fiziksel halleriyle devam ediyoruz. Gençler bu aralarda, yani bu konuda biraz böyle sözel ifadeler var. Yani önemli noktalar aralarda kaynayabilir. Önemli noktaların aralarda kaynamaması adına ben size orada hatırlatmalarımı tek tek yapacağım. Küçük küçük notları aldıracağım. Yani sınavda nasıl çıkmış, nasıl çıkabilir, onlardan size tek tek bahsedeceğim. Yani video ders kitabımızın aralarında o sağında solundaki boşlukları mutlaka bunlar için kullanalım. Yani sözel olan böyle paragraf paragraf üst üste yazılmış satırlar bizi bıktırmaması açısından ben size püf noktalarını tek tek vereceğim. Gençler video ders kitabımızı nereden bulabilirsiniz? İşler kitap kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Ben linklerini açıklama kısmına adreslerini bırakıyorum. Oradan arkadaşlar siz bakabilirsiniz. Tabii yine bunları izlerken kafanıza takılan bir şey olursa bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Artı yorumlara da yazabilirsiniz gençler. Şimdi maddenin farklı hallerine gelelim. Gençler şimdi bütün maddeler taneciklerden oluşmuştur. Bakın bu taneciklerin aralarındaki çekim kuvvetleri, işte o sıcaklık ve basınç değerlerinde bu çekim kuvvetleri maddenin fiziksel halini belirliyor. Yani katı, sıvı, gaz halini belirliyor. Ancak böyle maddeyi iyonlaştıracak kadar ısıtırsak madde ne hale geçiyor? Plazma haline geçiyor. Şimdi ben aslında maddenin hallerini şöyle elimle tek tek öğrencilere gösteriyorum. Gençler bakın bunlar nedir? Sakın ha bunlara bakınca aklınıza parmak gelmesin. Ben bunlara bakınca benim aklıma maddenin tanecikleri geliyor. Şimdi ben bu tanecikleri şöyle birbirine yaklaştırırsam, iyice şöyle birbiriyle sıkı sıkı bağlarsam, sıkarsam ne haline benziyor bu? Katı haline benziyor. Bak tanecikler arası tek, çekim kuvvetleri maksimum oldu, katıya döndü. Bak bu şekilde. Katının taneciklerinde hareket var mı? Ya hareket ediyor ama çok az hareket ediyor gençler. Ha, düzenli mi? Düzenli. Bakın hareket var mı? Az. Enerjisi hareket olmadığından dolayı, tanecikler arasındaki uzaklık az olduğundan dolayı enerjisi az. Şöyle hafif açıp böyle hafif salladık mı neye dönüşüyor bu? Sıvıya dönüşüyor. Aralarda boşluk arttı. E, düzensizlik arttı. Enerji arttı. Çekim kuvvetleri azaldı. Bak bu da sıvı ama diyoruz ki aç açabildiğin kadar, oynat oynatabildiğin kadar diyoruz böyle. Bu ne oluyor? Gaz hali olmuş oluyor arkadaşlar. Bak tanecikler arası çekim kuvveti yok denecek kadar az. En enerjik, en hareketli hal. Boşluk çok fazla. Gençler bakın çekim kuvvetleri neredeyse yok gibi ve çok düzensiz. İşte bu da gaz halinin temel özellikleri. Gençler tabloya gelirsek az önce bahsettiğim ifadelerin daha ayrıntılı hallerini bu tabloda da görelim. Tanecikler arası boşluk ne demiştik? Katılarda çok yakındı. Yumruk yapmıştık değil mi? Katılar birbirine çok yakındı. Yok denecek kadar azdı. Sıvılarda biraz artar. Gazlarda boşluk aşırı fazladır. Yoğunluğa gelsek genel olarak söylüyorum ilk önce katılar için. Genelde nedir arkadaşlar? Katıların yoğunluğu en fazladır.
Daha sonra sıvılarda biraz azalır. Gazlarda ise yoğunluk çok azdır. Hemen burada katılar için bir parantez açalım arkadaşlar. Su, antimon, bizmut gibi maddelerde katının yoğunluğu sıvının yoğunluğundan azdır. Hani suyu düşünün, buzu düşünün. Buz nedir arkadaşlar? Suda yüzer. E buzun suda yüzmesinin sebebi buzun yoğunluğunun suyun yoğunluğundan daha az olmasından dolayıdır. Burada böyle istisnalar hariç katı maddelerin yoğunluğu sıvı maddelerden nedir? Daha fazladır. Düzensizliğe gelirsek bakın katılar çok düzenli dedik. E sıvı düzensiz, gaz çok düzensiz. Taneciklerin hareketi, katılarda titreşim var. Sıvılarda titreşim, öteleme var. Gazlarda ise titreşim, öteleme, dönme hareketleri var. Belirli bir şekil, bakın katıda şöyle yaptığımız zaman neydi? Yumruğun belirli bir şekli vardı, bak vardı. Ama sıvıda oynadığı için böyle belirli bir şekil var mı? Yok. E, gazlarda yine belirli bir şekil yok. Belirli bir hacim katılarda var. Ölçülebilen bir hacim yine sıvılarda var. Ancak gazlarda belirli bir hacim yok. Kabın hacmi kadar gazların hacmi vardır. Bundan da ileride bahsedeceğiz. Katılar sıkıştırılamaz. E, sıvılar sıkıştırılamaz ama gazlar sıkıştırılabilir. Enerji çok az katılarda, sıvılarda fazla, gazlarda çok çok fazladır diyoruz enerji gençler. Evet, geldik hal değişimine. Hocam nedir hal değişimi? Bir maddenin ısı alarak ya da ısı vererek bir halden başka bir hale geçmesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Hal değişimi diyoruz. Hal değişimi tablosundan, yani burada göstermiş olduğum tablodan çok soru çıkıyor. Dikkat edelim gençler. Şimdi bakın katı, sıvı, gaz, plazmayı yazmışız. Şimdi bakın şurada katıdan sıvıya geçmeye ne demişim? Erime. Sıvıdan gaza geçme, buharlaşma. Eğer her sıcaklıkta olursa buharlaşma, sabit sıcaklıkta olursa kaynama. Yazabilirsiniz, ileride göstereceğim ama her sıcaklıkta olursa buharlaşma, sabit sıcaklıkta olursa kaynama diyoruz sıvıdan gaza geçmeye. Gençler gaz halden aşırı biçimde ısıtılıp ne haline geçiyoruz? Plazma haline geçiyoruz. Ona da biz ne diyoruz? İyonizasyon diyoruz. Yani buralara bize erime, donma, buharlaşma, yoğuşma, iyonizasyon, deiyonizasyonun yerine soru işareti koyup ne olduğunu soruyorlar. En basitinden bunu soruyorlar. Şöyle tek tek hepsine bir bakalım. Evet, bakın sıvıdan katıya geçme donma, gazdan sıvıya geçme yoğunlaşma, plazmadan gaza geçme deiyonizasyon oluyor. Dikkat edin, en çok bu soruluyor. Bak katıdan gaza geçme ne diyoruz? Süblimleşme en çok bu sorulur. Dikkat edin, üniversite sınavında çok çıkıyor. Katıdan gaza geçme, süblimleşme. Gazdan katıya geçişte sorulur. Ona da biz kırağılaşma diyoruz. Şimdi benim çok dikkat ettiğim ve sınavlarda da çok çıkar. Bakın bu tarafa doğru olan olaylarda enerji ne oluyor? Artıyor. Bu tarafa doğru düzensizlik artıyor. Bu tarafa doğru olan olaylar nedir? Isı alır, endotermiktir. Tam tersi. Bu tarafa doğru olan olaylarda da olay nedir? Egzotermiktir. Bu tarafa doğru enerji azalır. Bu tarafa doğru da düzenlilik artar. Bunlardan bizim karşımıza soru gelebiliyor. Şimdi maddenin halleriyle ilgili bir soru çözelim.
Maddelerin oda koşullarında farklı fiziksel hallerde bulunmasının nedeni molekül arası çekim kuvvetleridir. İfade doğrudur. Zaten doğruyu soracak. Molekül arası çekim kuvveti çok çok fazla olan maddeler oda koşullarında katı haldedir. Katı haldeki maddelerin moleküller arasındaki çekim kuvvetleri azaltılırsa sıvı ve gaz haline geçebilir. Evet, sıvı ve gaz haline geçebilir. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Yani anlattığımız şeyleri biraz ne yapacağız? Hatırlayacağız. Gelelim buraya. Denklemi şeklinde olan X maddesinin aşağıdaki özelliklerden hangisi genellikle aynı kalır? X maddesi katı halden sıvı hale geçmiş. Sıvı halden gaz hale geçmiş. Ya olay nedir bir kere? Fizikseldir, fiziksel. Olay nedir? Fiziksel. Yani katının sıvıya, sıvının gaza dönmesi. Şimdi aynı kalır demiş ya, hacim aynı kalır mı? Kalmaz. Tanecikler arası uzaklık artar. E, öz kütle aynı kalır mı? Yani katı sıvı gazın öz kütlesi aynı kalabilir mi? Kalamaz. E, tanecikler arası çekim kuvveti azaldığından dolayı madde gaz hale gidiyor zaten. O zaman bu da olmaz. Ama molekül yapısı fiziksel olaylarda zaten değişmez. Eğer kimyasal olay meydana gelirse mutlaka buraya not alabilirsin. Kimyasal olay meydana gelirse orada molekül yapısı değişir. Gelelim gençler buraya. Hal değişimi süresince ortalama kinetik enerjisi sabit olan bir madde ile ilgili hangilerinin doğruluğu kesindir demiş. Gençler şurada da hatırlatmayı unuttum. Buradaki hal değişimlerinin hepsinde nedir? Sıcaklık sabittir. Bak bu hal değişimlerinin hepsinde sıcaklık neymiş? Sabitmiş. Şimdi sorumuzu daha iyi anlamı, anlamamız için bu bilgi bize gerekliydi. Hal değişimi süresince ortalama kinetik enerji sabit olan bir madde ile ilgili. Ha, bakın hal değişimi süresince sıcaklık zaten nedir? Sabittir bak. Kinetik enerjisi sabit demek, sıcaklık sabit demek. Ha, demek ki hal değişiyor ve sıcaklığımız sabit. Şimdi diyor ki madde enerji almıştır. Arkadaşlar şimdi biz bunu düşünelim ki katıdan sıvıya geçiyoruz. Ya katıdan sıvıya geçerken enerji alınır. E belki sıvıdan katıya geçiyoruz arkadaş. O zaman enerji vermiştir olacak. Yani kesindir demiş ya, bu gidiyor. Maddenin düzensizliği artmıştır. Ya arkadaş bu tarafa doğru gidersen artar da bu tarafa doğru e, azalır. O zaman bu da gitti. E, sıcaklığı sabittir. Evet arkadaşlar burada sıcaklığı ne olacak? Sabit olacak. Bu soruya dikkat edin. Cevabımız ne olacak? Yalnız üç olacak. Bir de arkadaşlar yorumlarda bir arkadaş işte ne demiş ya, neden demiş kinetik enerjisi sabittir demiş. Arkadaşlar kinetik enerjinin bir formülü var. üç bölü iki K T diye. İşte bakın kinetik enerjinin sıcaklığa bağlı formülü budur. K burada sabit bir sayıdır. T burada sıcaklıktır. Bak sıcaklıkla kinetik enerji doğru orantılı. E bu T sabitse o zaman ortalama kinetik enerji nedir? Sabittir. Bir de buna böyle ispat yoluyla, formül yoluyla da göstermiş olalım. Evet gençler şimdi çıkmış Ö S Y M iki bin on bir sorusu var.
Ben bu çıkmış soruları arkadaşlar diğer monitörden tabii görüyorum ama size gösteremiyorum, ama bununla ilgili hani okuyup böyle bakıp size bir ipucu veriyoruz. Maddenin arkadaşlar katıdan sıvıya, sıvıdan gaz haline geçmesiyle ilgili durumlar verilmiş. Yani aslında erime nedir, donma nedir, süblimleşme nedir, kırağılaşma nedir gibi bir soru sorulmuş. Siz soruları okuyacaksınız. Daha sonra arkadaşlar durdurun videoyu, cevabını zaten göreceksiniz. Ben buraya da cevabı söylüyorum. Cevabımız arkadaşlar E şıkkı olacak. Burada zaten onu daha önce yukarıda göstermiştim. Suyun farklı hallerinin önemine gelelim gençler. Yani su katı, sıvı, gaz halde bize nasıl fayda sağlıyor? Biz ondan nasıl yararlanıyoruz? Onları tek tek bir gösterelim. Şimdi arkadaşlar sıcaklık düştüğünde yüzeydeki su molekülleri ne oluyor? Buza dönüşüyor. Yani su donduğunda hacmi artıyor. Bu yüzden buzun yoğunluğu sudan az oluyor. Onun için arkadaşlar donma olayı yüzeyden başlar. Donma olayının yüzeyden başlaması yüzeyde bir tabaka oluşturup yalıtım sağlar ve canlılığın devamı için gereklidir. Su alttan donsaydı canlılık olmazdı arkadaşlar. Su üstten dolduğu için hem yalıtım hem de alt tarafta donma gerçekleşmediği için canlıların yaşamı o şekilde sert koşullarda devam etmekte. Bakın yani burada suyun farklı halinin, yani katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçmesinin özelliklerini görüyoruz. Sıcaklık etkisiyle arkadaşlar deniz ve göllerdeki sular buharlaşarak su buharını ve bulutlar oluşturuyor. Hava soğuduğunda yoğunlaşma meydana geliyor. Tekrar arkadaşlar kar, dolu, yağmur gibi yağış şeklinde yeryüzüne iniyor. Ve böylece su döngüsü meydana geliyor. Gençler, su döngüsü sayesinde biz içilebilir temiz su elde ediyoruz. Su döngüsü sayesinde kirlenen sularımız temizleniyor. Yani öyle arıtmayla falan arkadaşlar, işte bu arıtma tesislerindeki o sular ancak böyle büyük pislikleri, büyük böyle e, suyu kirleten tanecikleri, belki bakterileri yok ediyor. Oradan çıkan suları biz içmiyoruz. Gençler biz ne yapıyoruz? Bakın dikkat edin. Yani su döngüsünün sayesinde elde ettiğimiz temiz suyu içiyoruz. Şimdi su vücuttaki metabolik olaylarda etkin bir role sahiptir. Yani taşıma işinde kullanılıyor vücudumuzda. Sindirim, emilim, bak vücut ısısının dengelenmesi, aynı zamanda atmosferdeki ısının dengelenmesinde de kullanılıyor. Yine eklemlerin kayganlığında su sayesinde oluyor. Su bitkilerin gelişmesi için yine zorunlu maddelerden biri. Yine suyun sıvı halinden içmede, tarımda, temizlikte, inşaatta her yerde kullanıyoruz. Atmosferdeki su buharına ne diyoruz? Nem, su buharı, çiğ, kırağı, bulut olarak görülebilir. Havadaki nem miktarının az olması solunum rahatsızlıklarına yol açar, boğaz kuruluğuna neden olur.
Nemin fazla olduğu yerlerde hava fazla soğuyamaz arkadaşlar. Yani ısıl dengeyi koruyor. Şimdi endüstride hal değişiminin önemine gelelim. Maddenin hal değişimi arkadaşlar çevre açısından çok önemli. Tabii bu endüstriyel açıdan da önemli. Niye arkadaşlar? Mesela biz hal değişimi sayesinde gaz maddeleri sıvı hale getirebiliyoruz ve taşımada kullanıyoruz. Bakın bunlar önemli. İşte o maddelerden birkaç tanesinde bahsedelim. Şimdi gelelim L P G'ye. L P G likit petrol gazı, yani sıvılaştırılmış petrol gazı demektir. Petrolün damıtılmasından elde edilir. Bakın petrolü damıttık. Bir gaz elde edildi. Biz o gazı arkadaşlar sıkıştırıyoruz. iki yüz elli kat sıkıştırıyoruz. Ve ne meydana geliyor? L P G dediğimiz sıvılaştırılmış petrol gaz meydana geliyor. yüzde otuz propan, yüzde yetmiş bütan gazıdır. Yakıt olarak kullanılır. Renksiz, kokusuz, havadan ağır yanıcı bir gazdır. Yani evdeki tüp gazlar var ya, budur. Yani tüp gazının orada arkadaşlar kaçtığı zaman anlayabilmeniz için içine koku veren madde katılır. O kokar aslında. Bu gaz normalde saf halde kokusuzdur arkadaşlar. Yani içine bir şey katmazsanız kokusunu anlayamazsınız. Karbondioksit salınımı az olan çevreci bir yakıttır. Yani arabalardaki L P G benzinden daha az çevreyi kirletmektedir. Gaz karışımı arkadaşlar sıvılaştırıldığında hacmi iki yüz elli kat küçülüyor. Bu da taşımada bize ne yapıyor? Kolaylık sağlıyor. Gelelim L N G'ye. Bu da sıvılaştırılmış doğal gaz demektir. Bakın yüzde doksan oranında metan içeriyor. Geri kalan arkadaşlar etan, propan, bir de su buharı var. Yani bu diyelim ki daha çok metan. Metan nedir hocam? C H dört formülüne verelim. Doğalgazın büyük bir kısmı C H dörtten oluşuyor. Biz bu C H dördü altı yüz kat sıkıştırıyoruz ve sıvılaştırılmış doğalgaza dönüştürüyoruz gençler. Tabi borularla taşınamayan yerlerde yine tankerlerle taşınıyor. Yine bu arkadaşlar sanayide kullanılıyor, fırınlarda kullanılıyor, metal işlemede kullanılıyor. En çok da elektrik üretiminde kullanılıyor gençler. Şimdi gelelim itici gazlara. İtici gaz dediğimiz hani bizim spreyler, deodorantlar gibi kullandığımız böyle arkadaşlar hani püskürtme amacıyla kullandığımız gazlardır bunlar. Yani biz bu gazları basınçla sıkıştırıyoruz, sıvılaşıyor. Üzerindeki basınç kalkınca da içindeki maddeyle birlikte, yani deodorant olur, sinek ilacı olur, onunla birlikte püskürüp ince zerrecikler halinde dağılıyor. Bakın bir dönemde kloroflorokarbon gazları kullanıldı. Doğaya zarar verdiği için, ozon tabakasına zarar verdiği için kullanımı yasaklandı bu itici gazların. Şimdi o itici gazların yerine karbondioksit, bütan, izobütan kullanılıyor. Bu gazlar basınçla kolayca sıvılaşıyor. Biz oradaki tuşa bastığımız zaman arkadaşlar, o deodoranttaki başlığa bastığımız zaman oradaki basınç azalıyor. Hemen dışarıya gaz halinde madde ile birlikte çıkıyor. Gelelim soğutucularda kullanılan gazlara. Gençler bakın, basınç etkisiyle sıvılaşan, Üzerindeki basınç kaldırıldığında tekrar buharlaşan, bu buharlaşma sırasında ortamın ısısını alıp ortamı soğutan maddelere biz soğutucu akışkan diyoruz. Soğutucu akışkanlar genelde bakın buzdolabı, klima, derin dondurucu gibi cihazlarda kullanılıyor. Burada en çok amonyak, freon, fron gibi gazlar kullanılıyor gençler. Bakın burada soğutucu akışkanlara örnektir. Şimdi havadan azot ve oksijen eldesine gelelim. Gençler en çok en çok azot ve oksijen nerede? Havada. Bak yüzde yetmiş sekiz azot var, yüzde yirmi bir oksijen, yüzde bir diğer gazlar var. Biz havayı alıyoruz. Bakın gençler havayı alıyoruz, sıkıştırıyoruz. Şurada ben olayı buranın üzerine anlatayım. Şuralarda kompresörler falan var. Havayı alıyoruz. Bu kompresörlerde havayı iyice sıkıştırıyoruz ve soğutuyoruz. Soğutup eksi iki yüz derecede sıvı hava haline getiriyoruz. Daha sonra buradaki tanka bu sıvı havayı aktarıyoruz. Şimdi bak eksi iki yüz dereceden itibaren sıcaklığı yavaş yavaş artırıyoruz. Nereye kadar? Eksi yüz doksana kadar sıcaklığı ne yapacağız? Artıracağız. Azotun kaynama noktası eksi yüz doksan altıya geldiğimiz zaman azot kaynayıp arkadaşlar buhar haline geliyor. Bak azot burada buhar haline gelmeye başlıyor. E hocam oksijenin kaynama noktası kaç? Ya oksijenin kaynama noktası arkadaşlar eksi yüz seksen üç. Buraya kadar gelemiyoruz. En fazla burada eksi yüz doksana kadar ısıtıyoruz. O da azotu ne yapıyor? Gaz hale getiriyor. Azotu buradan alıyoruz gaz halinde. E, gaz haline geçmeyen sıvı oksijeni de böyle alttan alıyoruz. Bunları da arkadaşlar tıpta, sanayide kullanıyoruz. Şuradan altlarını çizebilirsiniz. Bak madencilikte, kaynakçılıkta, gıda endüstrisinde, tıpta yoğun olarak bu maddeler kullanılıyor. Yine gençler şuradaki nota dikkat edin. Havadan azot ve oksijen eldesi aslında nedir? Bir damıtma olayıdır. Damıtma orada fiziksel bir olaydır. Buna da dikkat edelim. Karşımıza bazen çıkabiliyor. Gelelim itici gazlarla ilgili sorulara. Basınçla sıvılaştırılmış gazlardır. Evet arkadaşlar, basınçla sıvılaştırılmış gazlar. Spreylerdeki etkin maddeleri püskürtmek için kullanılıyor. Evet, ince zerrecikler, zerrecikler halinde püskürtmek için kullanılıyor. Tamamı yanıcıdır demiş. Arkadaşlar tamamı yanıcı değildir. Her itici gaz yanıcı değildir. Gençler ona dikkat edelim. Evet, L P G ve L N G'ye gelelim. Yanıcı özelliktedir. Evet, ikisi de yanıcı özelliktedir. Bileşimlerinde yüksek oranda hidrokarbon vardır. Evet, yüksek oranda ne vardır? Hidrokarbon vardır. Karbon, yani karbon ve hidrojenden oluşan demek. Hidrokarbon. Karbon ve hidrojenden oluşan. Bakın bunu da bir hatırlatalım. Çevreye zararları fazladır. Arkadaşlar L P G ve L N G'nin çevreye zararı azdır. Bunlar çevreci bir yakıttır. Gençler şu ayrıntıyı da verelim. L P G petrolün damıtılmasından elde edilir. L N G ise arkadaşlar doğalgaz yataklarından elde edilir. Tamam mı? Aradaki bu farkı da unutmayalım. Devam edelim gençler. Şimdi maddenin bu halleri tespiti bir çözelim. Aşağıda verilen hal değişimine ait bilgilerden hangisi yanlıştır? Katıdan sıvıya geçmeye ne dedik? Erime. Bir sıkıntı yok ve ısı alıyor.
Sıvıdan gaza geçme nedir? Buharlaşma ve ısı alınıyor. Bunu soruyorlar arkadaşlar. Özellikle onun için bu soruyu buraya koydum, yazdım. Sıvıdan katı donma veriyor. Gazdan sıvı yoğunlaşma, ısı veriyor. Gazdan katıya geçişe biz ne diyoruz? Gazdan katıya geçişe kırağılaşma diyoruz. Dikkat edin bak. Katıdan gaza geçmeye süblimleşme diyoruz. Gazdan katıya geçmeye kırağılaşma diyoruz. Ama ısı alır demiş. Ama bu tarafa doğru olan olaylar ne yapıyordu? Isı veriyordu. Cevap ne olacak? E şıkkı olacak. İkinci sorumuza gelelim. Maddeler doğada genellikle üç fiziksel halde bulunur. Buna göre kimyasal formülü, tanecikler arası çekim kuvvetleri, yoğunlukları her üç hal içinde aynıdır demiş gençler. Her üç hal içinde aynıdır. Gençler bakıyoruz kimyasal formül. E, kimyasal formül fiziksel olayla değişmiyor ki. Evet, üç hal içinde aynı. Ama çekim kuvvetleri aynı değil, yoğunluklar aynı değil. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, gelelim üçüncü soruya. üçüncü soru üniversite sınavında daha önce birkaç defa çıktı, tekrar çıkabilir. X maddesinin farklı hal değişimleri yukarıda denklem üzerinde numaralarla gösterilmiştir. E bu hal değişimlerinden hangisi aşağıda yanlış olarak adlandırılmıştır? Şimdi bire bakalım arkadaşlar. Şöyle, ha, şu A şıkkına bakalım. iki diyor ki buharlaşma. ikiye buharlaşma demiş. Evet, iki buharlaşma. Bunda bir sıkıntı yok. B'ye gelelim. bir erime demiş. Evet, bu nedir? Erimedir. Arkadaşlar C'ye gelelim. üç yoğunlaşmadır demiş. Hemen bakıyoruz. Evet, üç gazdan sıvıya yoğunlaşma. Bunda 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 gitti. D'ye gelelim. dört donma demiş. Hemen geliyoruz. Bak bu da donmadır. beşe gelelim. Ne demiş? Kırağılaşma. Katıdan gaza geçme. Süblimleşme olacak. Bu ifade ne olacak? Yanlış olacak. Dördüncü soruya gelirsek gençler. Aşağıda verilen olaylardan hangisinde hal değişimi gerçekleşmemiştir? Bu soruda öğrencilerin çok karşısına çıkıyor ve öğrenciler bunu çok yanlış yapıyorlar. Kırağı oluşumu. Gaz halden katı hale geçme. Buzun erimesi, katıdan sıvıya geçme. E, zeytinyağının donması e, nedir? Sıvıdan katıya geçme. Şekerin suda çözünmesi. Arkadaşlar şekerin suda çözünmesi bir hal değişimi değildir. O çözünme olayıdır. Yani maddenin katı, sıvı, gaz halinden birbirlerine geçmesine biz hal değişimi diyoruz. Onun için bu çözünme olayıdır. Çözünme olayı hal değişimi değildir. Dikkat edin. Alkollü sudan e, su eldesi, bu da bir hal değişimidir. Orada ne yapıyoruz? Alkollü suyu ısıtıyoruz, kaynatıyoruz. İşte oradan suyu, alkolü ayrı ayrı elde ediyoruz. Ne olacak cevabımız? D şıkkı olacak. Gelelim gençler beşe. Maddenin halleriyle ilgili sıvılar gazlara göre daha yoğundur demiş ifade. Doğru. Gazların belirli hacmi vardır. Hayır, yoktur. Sıvıların belirli hacmi vardır. Katıların belirli hacmi vardır. Dikkat edelim. Gazlar sıkıştırılıp soğutulursa sıvı hale geçebilir. Evet, cevabımız bir ve üç olacak. Altıncı soruya gelirsek suyun farklı hallerde olmasının günlük yaşantımızda birçok faydası vardır. Aşağıda verilen faydalardan hangisi yanlış belirtilmiştir? Şimdi gaz, evet, yani suyun nem hali, gaz hali, yani buhar sıcaklığı dengeler söylemiştik, doğru. Sıvı hali su madde taşıdır. Hem vücudumuzda hem de nehirlerle maddeler taşınır.
Gaz demişiz arkadaşlar. Solunumu kolaylaştırır. Evet arkadaşlar, gaz solunumu kolaylaştırıyor. Nem havada olduğu zaman solunumu kolaylaştırıyor. Sıvı demişiz, azot eldesi. Ya bunun bununla alakası yok arkadaşlar. Yani suyun azot eldesiyle alakası yok. Havanın e, damıtmasıyla biz azot ve oksijen elde ediyorduk. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Katı halinden soğutmada yararlanabiliyoruz. Tabi buzda ne yapıyoruz? Soğutma yapıyoruz. Hani bir yeriniz şiştiği zaman ya da bir kolunuzu bir yerinizi vurduğunuz zaman üzerine buz koyuyorsunuz ve soğutmadan oradan yararlanıyorsunuz. Gelelim yediye. Su için yüzeyden donar ifade doğrudur. Buzun öz kütlesi sudan daha küçüktür demiş. Onun için buz ne yapıyor? Yüzüyor. Bu ifade doğrudur. Ben hep söylüyorum. Titanic niye battı? Büyük bir aşktan mı battı? Niye battı? Hocam denizin ortasında buzdağı vardı. La oğlum ne işi var kızım? Ne işi var o buzdağının orada? Eee hocam e, kocaman dağ ne yapıyor? Yüzüyor. Demek ki buzun öz kütlesi sudan neymiş? Daha azmış. Kirlenen sular su döngüsü sayesinde temizleniyor. Evet doğru. Ve cevabımız ne olacak gençler? bir, iki ve üç olacak. Evet gençler, böylece testle birlikte giriş kısmını, maddenin halleri hal değişiminin giriş kısmını bitirmiş olduk. Katılar ile gelecek derste devam edeceğiz. Bakın dersin arasında söylemeyi unuttum. Kanala abone olmayı, destek olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.